Arkadaşlar selamun aleyküm. Gazino Canberk kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizden gelenler serimizdeyiz. Dede binle başladık. Süper Scatter değil, binle başladık bu sefer. Geleneksel dedemize geldik. Betimiz yüz yirmi T L abi. Bu arada üç tane iPhone on altı Pro. yüz kişiye de bin T L çekilişimize katılmayı unutmayın. Instagram'da ananı sikeyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Milyon geliyor. Milyon geliyor abi şu an. Şu an bu çarpanla M on üçüncü spinde bunu aldıysak milyonu yakalayacağız. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok milyon gelir herhalde. Bu saatten sonra çok milyon gelmesi lazım. At oğlum buraya da bir çarpan. At buraya da bir çarpan oğlum. Çok bereketli el bu arada. Çok bereketli el. Kum saatiyle sarı da gelir. Oğlum burayı kesmeseydim milyonerdik ya. Vallahi. Güzel devam et. Maviler yeşiller. Şimdi mavi. Sonra kırmızı. Aynen öyle yapıştır. Adamsın lan sen. Adamsın. Çok güzel ödedi burada da. Moru tek, moru tek tek kesmeseydi çok daha iyi olabilirdi her şey. O moru kesmeyecektin oğlum. Bir üç yüz bin de buradan tertemiz bin üç yüz yetmiş beşe. Ay çarpana bak. Ay bin beş yüz çarpan olduk. Oo, Max'in ödeyecek herhalde direkt aynen. Direkt Max ödeyecek. Yoksa fena para var burada. Aynen öyle. bir milyon sekiz yüz bin yüz yirmi T L betten. Güle güle harca, çok güzel kazanç. Çok keyifli oyun. Hemen sonraki videoma geçiyorum. Abi geldik Sweet Bonanza'dayız. yüz T L'lik bir betimiz var. Şuradan da bir üç yüz beş yüz bin T L bir şeyler alalım. Acilinden böyle yapıştır buralara. Çok güzel mavi geldi oğlum. Aynen yapıştır lan bini şimdi. Atmadı yavşak. Neyse canı sağ olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Güzel bir tumble görmek istiyorum ama. Ay bin kaçtı. Oğlum nasıl ya? Ciddi misin sen? Güzel uzattı. Güzel, sevdiğimiz hareketler. Yapıştır gelsin. Bu uzatma binden sonra geldiyse ben sana bir tane daha bin atarım demek bu. Veya bir yüzle para alırız buradan. yüz x ile sağlam bir tumble'dan alırız. Güzel kalpler mi gelecek? Ay güzel kalp de gelirse of. Of paraya bak. Paraya bak amına koyayım ya. At lan şu kalbi artık. At, iki tane kalp atacaksın. Namussuz kalbi de atsa zenginlik. Yine buradan çok güzel koyduk. Bu ne oğlum? sekiz yüz yetmiş bin, sekiz yüz seksen bin. Yapar mısın bir daha? Ay ekrana bak. Ay. Vallahi chat hayranlıkla izliyorum ya. Şu iki eldir çok güzel replayler denk geliyor. Baksana oğlum şuraya. elli bin buradan alacağız neredeyse. Neymiş ya böyle maşallah, bize de ama hacım, bize de. Bizi de gör böyle.
Bu oyunları ben de istiyorum abi Sweet'ten. Bizim de kaderimize gülsün. Abi yüz T L betten dokuz yüz on altı bin. Çok da güzel kazanç. Çok da keyifli oyun. Ben sonraki videoma geçiyorum. Bunu da beğendim. Abi yine Sweet Bonanza bindeyiz. Bu sefer betimiz yedi yüz yirmi T L. Çok güzel bet abi. Büyük de bet. Ekran öder yani. Gelen her ekran öder abi buradan. Çok güzel. Yapıştır. Adamsın lan sen. Morları da ver. Çok güzel oğlum. Güzel koyduk. Ama bu çarpan yetmez gibi sanki. Aynen öyle. Bol bol çarpan. Full ekran çarpan oğlum. Yapıştır. Güzel. Ne kadar aldık buradan? otuz, elli, elli beş, üç yüz yetmiş iki bin. Güzel. Ama bu, bu ekrana daha fazlası olurdu sanki ya. Yani yüz T L betten milyonlar alınıyorsa bu adam bin T L'lik, yedi yüz T L'lik betinden daha çok alsın. Hakkıdır. Tumble çok iyi. Hadi bakalım. Oğlum hiçbir şey yapmadın ya. Ya bu bete daha fazlası lazımdı, açık konuşayım. Bu bete daha fazla güzel bir oyun görmemiz gerekti. Sıkıntı yok, sağlık olsun. Sağlık olsun, yine de güzel almış. Güle güle harcasın. Daha bir şey geleceğini düşünmüyorum çünkü buradan. Şu karpuz verseydim belki çarpan gelecekti. Tumble ilerleyecekti. dört yüz bin diyelim, hesabımızı kapatalım. Güzel, güle güle harca. yedi yüz yirmi T L'den güzel para. Hemen bir sonraki videoya geçiyorum. Abi tekrardan Dede bindeyiz. Bugün replaylerimiz güzel. Bu sefer betimiz yirmi dört T L. Burada bakalım nasıl bir oyun göreceğiz. Kesmeden güzel tumble'larla izlemesi güzel bir oyun olsun. Hadi bakalım. Şans diliyoruz arkadaşımıza. Bir kum saati. Bir kum saatine bu işi çözüyoruz oğlum. Şimdi geldi o kum saati işte. Şaka yapıyorsun. Atarsın be bir tane, o kadar da değil. Hadi canım. Bir tane kum saatiyle bıraktı. Kendi kapattı bu ekranı. Harbiden kesti yani. Ama bize, bize olmaz yani. Yok, bu paralar bize olmaz kral. Bize böyle harbi okkalı vermem lazım. Bekliyoruz, sabrediyoruz. sekiz spinimiz kaldı. Bet düşük, güzel bir ödeme yapması lazım. Bir bin atması lazım buraya. Oho, her spin böyle boş geçilmez ki kral. Her spin böyle boş geçilmez derken bin x'i de yapıştırdı. Aslansın oğlum. Aslansın. Yapıştır gelsin. Aynen öyle ya. Bet çok düşük, paraları büyük alırız bu arada chat. Büyük paralar koparırız burada. Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Gelen her spin para bizim için. Gelen her spin bizim için para abi.
Hadi. Güzel, güzel oğlum. Çok güzel. Çok güzel.
Sensational.
Çok güzel. üç yüz altmış bin max win, tertemiz yirmi dört T L betten.
Celestial victory.
Vallahi dostum güle güle harcam. Bu oyun da çok keyifliydi. İnşallah şansım böyle daim olur. Bir sonraki videoya geçiyorum. Abi geldik Starlight Princess bine derken bin derken bin x'imizi de aldık. Çok güzel. Gazibom'dan gelmiş yine, şaşırtmadı. yirmi T L betimiz var. Daha on üç spinimiz var. Anasını sikeyim, ekranda da bin x var. Gerisini siz oturtun chat. Buradan büyük koymamız lazım. Şimdi on üç spinde bin x bana göre milyon ödemeli yani buraya. Buraya milyon ödemelisin abi. Yapıştır gelsin hadi. O yüzler falan kaçıyor. Bereketli bir oyun, güzel. Buraya da gel. Buraya da gel. Sıkıntı yok. on beş on beş alalım aynen. otuz beş. Oğlum bir beş yüz daha düşürdük. Hop beş yüz yetmiş dört de buradan. Aynen öyle. Güzel. Çok güzel. yetmiş bin olduk. yirmi T L bet güzel, idare eder. Ama şu anlık idare eder. Bize fazlası lazım chat. Gel. Hadi oğlum, ben de o sırada bir tane sigara yakayım şöyle kendime. Oyunumuza şans gelsin. Totem gelsin. Güzel. Güzel oğlum. Devam et. Şu yıldızları da alır mıyız buradan? Of, güzel koyduk. Buradan güzel koyduk işte. Bir de kalp verirsen oğlum. İki tanecik kalp, adamsın, amına koyduk paranın. Çok güzel. yirmi T L bettin hakkı çıkıyor abi işte şimdi. Şimdi çıkıyor hakkı. Aynen öyle. iki yüz yirmi bin tertemiz. üç yüz bin olduk bile yirmi T L'den. üç spinde yapar bir güzellik yine belki derken çok iyisin oğlum maviler. Kalp tekte bırakma ya. Kalp tekte bırakma. Her şeyi bırak, kalbi tekte bırakma. Max win'i verdi üç yüz bin. yirmi T L'den çok güzel. Güle güle harca. Gayet güzel. Gayet iyi. yirmi T L'den harbiden şansın daim olsun. Ben sonraki videoya geçiyorum. Abi düz dededeyiz. Betimiz dört yüz elli T L. Farmdayız şu an. Derken yedi yüz altmış beş takla kazancı. Oo, ne atacaksın buraya oğlum? Yapıştır buraya güzel bir şeyler. Yapıştır oğlum buraya güzel bir şeyler. Yetmez. Yetmez. Güzel tumble yetmez. Of. At lan bir beş yüz x buraya. At bir beş yüz x görelim. Hadi erkeksin ya o kadar. Abi tumble durmayacak gibi. Mavi buraya. Tumble durmayacak gibi. Belki kum saati. Of. Of. Ciddi misin sen? Yapıştır gelsin oğlum. Daha ne atacaksın be kralım ya. Daha ne atacaksın be kralım ya. Olduk bile iki yüz bin. Çok iyi abi, çok iyi. iki yüz otuz üç derken buradan da güzel koyduk ara ödemeden. Güle güle harca. Ara ödemeden güzel kazanç. Hele dört yüz elli T L B T tertemiz. Hemen son videoma doğru geçeyim. Abi bilenler bilir ki ben bu oyunun hastasıyım, köpeğiyim. dokuz yüz altmış T L bet Clover Gold çok güzel paralar demek. Gazibom'dan gelmiş bu da. Güzel, ilk çanağımızı aldık. üç x'e beş x'e gideriz inşallah buradan, bakalım. Abi Clover başka ya. Vallahi her şey bir yana, Clover başka chat.
Clover'ın eşi benzeri yok yani benim gözümde. Ha, para aldı mı beş kuruş para bırakmaz sana ama para verdi de mi seni paranın altında bırakır. Clover Gold öyle bir oyun. Harbiden yani bu oyunun, oy doksan altı bin ananı sikeyim. Of of of, paralara bak, çok güzel. Çok güzel. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? yüz katını ödedi direkt. Anasını sikeyim, çok iyi para. iki x'e gider miyiz buradan? iki x'e gider miyiz oğlum? Güzel güzel, ikideyiz. ikideyiz aynen öyle. Yani şimdi devam et. Bir iki yüz bin üç yüz bin alalım ya buradan kral. Ama dur artık hadi. Okey okey. Tamam. Aa, takıldı chat. Bu niye böyle yaptı? Heh, dur artık dur. Allah Allah, tek tek saydırıyor hepsini, anasını satayım. Hadi abi iki x'teyiz, üç x'e doğru gidelim buradan da. Çanak ver, güzel, az para ama sıkıntı yok. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. dokuz yüz altmış T L. Abi şu geçme oyunu ama bir bırakman lazım senin bak. Şunu bir bırakman lazım yani. Heh. Gel artık ya. Kanser etti bizi ya oğlum. Yapıştır gelsin oğlum. Yapıştır gelsin oğlum hadi. At buraya da adamsın. Adamsın oğlum, yapıştır. Ne alırsak kârdır ya chat. Ne alırsak kârdır şu an. yüz ellideyiz şu an. bin T L B T yüz elli diyelim. Ama Clover Gold'dayız. Güzel. Aynen öyle oğlum. Devam et. Gidecek miyiz ya acaba üç x'e? İmkanı yoktu artık. Sonlarda vereceğini düşünmüyorum ben bu ibnenin. Aynen öyle. Şaşırtmadı beni. dokuz yüz altmış T L'den yüz yetmiş beş bin, yüz seksen bin. Güzel paralar bunlar. Clover Gold'dan gelmiş bu da. İlk defa izledik Clover Gold'u sizden gelenler serimizde. iPhone on altı Pro üç tane veriyorum. Instagram'da çekiliş, gelmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atarsınız. Kanalda abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Akşam yayında görüşmek üzere. Chat hoşça kalın.